Şimdiki dersimiz Amasya. Amasya'yı anlatacağım. Ama en bilindikleri anlatacağım. Amasya'da, Amasya'da elma meşhur. Amasya elması yenilir, çok tüketilir. Çok ağaçlar ekilir, biçilir, tüketilir. Bir de eşeğe meşhur. Eşeğe niye meşhur o biraz soru işareti, ben de anlamıyorum. En az benim kadar gözleri güzel olan bir eşek, benim gözler gibi. Tüyleri falan da özel sanırım onları. Adı da Merzifon eşeği. Merzifon'dan gelmeymiş. Bir de Amasya'nın evleri de değişik değişik. Dağları da var. Sakarat Dağı, Yaylacık Dağı. Şimdi Amasya'da Şehzade Mustafa gitmiş sancağı korumuş. Amasya sancağı. Babası demiş ki Mustafa demiş, gideceksin demiş. O sancağı koruyacaksın demiş. Zaten Mustafa orada işkillenmiş. Acaba demiş babam beni Amasya'ya gönderiyor da demiş. Yoksa demiş ben başa geçmeyeceğim mi? Zaten bunları ben detaylı tarih dersinde de anlatacağım. Çok önemli bilgiler var. Bu orayı korumuş, Şehzadeler şehri olmuş. Şimdi Şehzadeler de gitmiş. Şimdi Beyazıt da bir dönem gitmiş. Ee, oğlu gitmiş. Murat gitmiş. Birbirine katmışlar ortalığı zaten. Ortalık elli altı. Kan gövdeyi mi götürmedi? Ne? Onları zaten detaylı anlatacağım ileride. Ferhat ile Şirin hikayesi Amasya'da oluyor. Ferhat e, Şirin'e aşık, deli divane aşık. Şirin'in bacısı Sultan, biz, biz vermeyik Ferhat diyor, Sultan diyor. Git yapabiliyorsan diyor, git de bilmem nereden su getir diyor. Ferhat da durur mu? Saf. Oğlan gitmiş. Dağları vura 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 kayalardan. Su çıkarırken cadı çıkmış karşısına. Ne yapıyorsun demiş, niye dağları deliyorsun demiş. O da demiş ki Fer-, Şirin'e demiş götüreceğim demiş. Beni bekliyor demiş. O da demiş ki ha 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 gülmüş. O Ferhat demiş, Şirin öldü ki demiş.
Sana helvasını getirdim.
Aa bak sana helvasını da getirdim demiş. Ah oğlan niye inanıyorsun ki? Niye inanıyorsun? Bir git bakalım cenaze var mı yok mu kuruluk mu? Değil. Oğlan elindeki baltayı almış. Vay Şirin, vay Şirin. Tuttuğuyla baltayı havaya savurmuş. Balta sen git film gibi değil mi? Kafaya düş, zink et. Balta kafada zink etmiş, adam yere yığılmış. Şirin bağırarak ölmüş Şirin diye. O sırada da Şirin gelmiş. Ferhat Ferhat diye. Ortalık elli altı, tabi cadı ortada yok. Cadı. Cadı da elmayı tüketiyor. Çok tüketiyor. Orada çok ya.
Şirin bakmış yine cansız bedeni yatıyor Ferhat'ın. Hazır olan suyu da bulmuş. Dayanamıyor. O da kendini öldürüyor. Bunun adı da ne oluyor? Cadının katliamı. Hikayelerde öyle kalıyor. Oğlan dağa delmiş mi? Delmiş. Ama dağa da ne delmiş? Gidip de görmedim ama fotoğraflardan baktığım üzere bayağı bir hırslı delmiş. Bildiğin başka dağı ikiye ayırmış. Ben gidesim var Amasya'ya ama çok pahalıymış sanırım orada kalınacak yerler. Öyle duydum. Onun için gidemiyorum. Ama gideceğim. Tarih dersinde de Amasya'yı anlatacağım. Çok merak ediyorsunuz biliyorum. Ama tarih çok önemli bir konu. Ona ayrı bir vakit ayıracağım. Kralmezarlıkları çok orada. Şehzadeler şehri olduğundan kralmezarlıkları da yapmışlar oraya.
Ne alaka ya?
Birbirine kıskançlık. Durum o şekile gelmiş. Yeşilırmak var. Yeşilırmak burada. Şu karşı tepesinde de böyle çatılı çatılı evler yapılıp böyle kahverengi, ahşap. Onlar muhtemelen otel olduğu için öyle otel olduğunu düşünüyorum. Bir gidip bakacağım. Oradan canlı yayından da ders anlatmak isterim ama gitmem lazım. Uygulama yapacağım. Şehzadeleri canlandıracağım. Ferhat'ı da canlandıracağım. Şimdi Amasya'nın en bilindik şeyini, en önemli şeyini anlattım. Bunlar not edile, defter tutun, kalem tutun, yazın, bilgidir bu. Söz uçar ama yazı kalır. Yazın, açın, okuyun sınava girmeden önce muhakkak çıkar.